Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde size daha önceden anlattığım inline C S S, internal C S S ve external C S S'in üstünlük durumlarını, yani birbirine kıyaslamalarını anlatacağım. Şimdi bununla ilgili size bir tablo hazırladım. Arkadaşlar bakın, burada inline C S S şimdi. Üstünlüğümüz neymiş? Hızlı tek sefer değişiklikler için diyor. Hemen gelelim. Şuraya geliyorum. C S S'in üzerine tıklayıp altı diyorum. Inline virgül internal ve karşılaştırması. Hemen geliyorum. Bir tane dosya oluşturuyorum. İsmini index H T M L koyuyorum. Yine klasörün üzerine tıklayırken yeni bir dosya oluşturup stil nokta stil nokta C S S. Şimdi arkadaşlar ben index H T M L'imi açıyorum ve buraya şöyle kodlarımız gelsin. Şimdi inline C S S dediğimiz neydi? Şuraya geliyordum. Bunların videosunu tek tek çektim arkadaşlar. Lütfen o videoları izleyin. Farkını orada daha iyi anlayacaksınız. Onları izleyip bunları buraya geldiğiniz zaman. H bire gelip diyorum ki style, senin style'ın, color'ın, renk verim, renk üzerinden gidelim şimdilik bir. Şuradaki magenta denilen bir renk olsun. Ve başlığım ana sayfa yazıyorum. Ana sayfa. Live server'ımızı bir çalıştıralım hemen. Ana sayfa geldi. Bunu inline C S S'ten yaptım ben. Bakın hızlı ve tek seferlik değişiklikler için. Şimdi ben tekrardan gelip bir H bir başlık açsaydım eğer, H bir başlık açsaydım buraya stiline, stiline ne yazacaktım yine? Color diyecektim. Rengini yine magenta, magenta. Şuraya da ana sayfadan sonra ne yazalım? Hakkımızda yazalım. Ve sayfamı kaydediyorum. Hakkımızda da yine geldi. Bakın her seferinde değişiklik yapıyorum arkadaşlar. Kullanımı ise dinamik stil değişiklikleri için küçük projelerde daha çok. Küçük projelerde tercih ediliyor inline C S S. Ben her seferinde ne yapacağım? Gelip tek tek buraya H bir, H bir, H bir, H bir artık içerisine stil yazmaktan hem kodlarım karışacak hem de bir düzen sağlamamış olacağım. Lütfen inline C S S küçük projelerinizde hatta hiç kullanmamaya dikkat edin. Yani küçük proje oluşturuyorsunuz diye tamam o an hızlı olarak hemen değiştirebilirsiniz ama ileriki büyük projelerde bu sizin için el alışkanlığını zorlaştırır. Lütfen inline C S S kullanmayın. Geliyorum internal C S S'e. Şimdi başka bir renk alayım. Şöyle mavi alayım ve geliyorum. Internal C S S dediğimiz olay üstünlüğü neymiş? Belirli bir sayfa için merkezli yönetim, stil yönetimi. Şimdi ben geliyorum. Stil diyorum. Stil. Stil dedim. Geldim H bire şöyle yaptım ve parantezlerimi açıyorum. Color'ını diyorum magenta. Magenta. Şimdi ben şu color'ları bir sileyim. Hatta evet sileyim. Bakın yine magenta kaldı. Hatta çok şeyseniz blue yapalım. O zaman anlarsınız.
H bir bir defa color'ını blue yaptım ve tüm H birdeki sayfalarımdaki hepsi blue oldu. Ama şimdi kullanımına baktığımız zaman neymiş? Tek sayfa uygulamaları ve sayfa bazlı değişiklikler için diyor. Şimdi gelelim bizim en çok tercih edeceğimiz olan şey External C S S. Şimdi arkadaşlar, External C S S'de büyük projeler birden fazla sayfada ortak stil kullanımı. Bu ne demek hocam? Şimdi ben geliyorum. Şunu hemen biraz aşağıya çekeyim. Buraya tıklıyorum ve sağ tıklayıp yeni dosya diyorum. Index index iki nokta H T M L. Şimdi ben geldim. Bunun içerisine de şöyle yaptım. H bir diyorum. Bu sefer ne olsun? İletişim sayfası da olsun. Hadi. Şimdi ben index ikiyi bir çalıştırayım. Şurayı kopyalayıp sadece adres çubuğunda şu index yerine index iki H T M L yazıyorum. H T M L sayfam, index iki H T M L sayfam iletişim olarak geldi. Şimdi ben geliyorum, diyorum ki link buraya şu stil dosyamı index H T M L'e atmıştım, bakın. Şurayı açayım bir. Ha pardon, açmamışız daha. Tamam, birazdan açarız orayı da. Şimdi index H T M L'e gelip stil nokta siliyorum. Ve şuradaki index H T M L'deki şu stili alıyorum. Şunu da siliyorum. Artık burayla bir işim kalmadı. Ben geliyorum, diyorum ki stil dosyamda ben bunların hepsini tek tek kontrol edeyim. H biri buraya yazdım. Şimdi index H T M L'e geliyorum. Diyorum ki senin tane stil dosyan var ve ismi de stil nokta C S S. Bakın arkadaşlar, hem index H T M L'deki H bir etiketimiz hem de index ikideki H bir etiketimiz geldi. Şimdi ortak bir stil dosyası. Bakın burada ne yazdık? Büyük projeler ve birden fazla ortak stil kullanımı. Bakın ben hem index ikide hem index ikide hem de index sayfasında stil dosyamı tanımladım ama herhangi bir stil yazmadım. Çünkü neden? Ben linklerle bir tane stil dosyasının yolunu gösterdim. Burada da aynı şekilde gösterdim. Ve dedim ki şu stil dosyasında yazılan her değişikliği gel sen kendi sayfanda kabul et. Hemen geliyorum. Blur yerine magenta mıydı o bizim beğendiğimiz? Magenta'yı yap diyorum. Kaydediyorum. Bakın arkadaşlar, indeks sayfamdaki ana sayfa hakkımıza geldi mi? Geldi. Magenta rengi. Peki şu indeks ikiyi açarsam bakın burada herhangi bir stil yazmamışım. Burada değişiklik olacak mı? Olacak. Çünkü neden? Ben stil C S S dosyamı zaten burada da çağırmış oldum. Bakın şurada çağırmış oldum. Stil nokta C S S. Hemen sayfamızı açalım. İletişimde rengi magenta oldu. Peki bir iki tane daha vereyim. Bir de font size vereyim. Font size. Font size da otuz piksel olsun. otuz piksel çok oldu. on piksel olsun. Daha küçük şöyle. Evet. on piksel geldi. Peki burası da geldi mi? on piksel burası da geldi. Şimdi arkadaşlar şu index iki H T M L sayfasını kapatıyorum artık. Peki benim size bir şey öğretmek istiyorum. Bu inline, internal ve external C S S'i yazdığım zaman hangisini kabul edecek? Şimdi ben external C S S'i yazdım. Bunu kabul etti. Peki şuraya yazsaydım. Geliyorum bakın. Şu H bir dosyasını aldım, kopyaladım. Geldim buraya. Diyorum ki Tabi olmaz çünkü style yazmam lazım. Geldim dedim ki senin, şöyle bir ileri atalım. Senin içerisinde H birin içerisinde yer alan color'ları magenta yap dedim. Burada da magentaydı. Peki geliyorum ben magentayı blue yapıyorum. Blue yaptım ve kaydettim. Bakın hem bu geçerli hem bu geçerliyken hangisinin rengini aldı? Sol tarafta sayfama bakıyorum. Internal'ı aldı arkadaşlar. Şu internal'ı aldı. External'ı devre dışı bıraktı. Internal'ı aldı. Peki ben şu inline'da anlattığım bir C S S yöntemi vardı. Neydi? Hemen açıyorum. İçerisine yazıyorduk. Geliyorum. İçerisine H birin içerisinde style diyorum. Color'ın color ne olsun bu sefer? Farklı bir renk olsun. Şu coral olsun. Şimdi hem inline hem inline hem internal hem de external yer alırken hangi rengi kabul edecek? Kaydediyorum. Bakın arkadaşlar H biri style verdiğim için coral'ın ne, şey, rengini ne yaptı? Coral yaptı. Bakıyorum. Evet, gerçekten de o yaptı. Şu neden etkilenmedi? Çünkü şu halen buradakine bağlı. Ben bunun içerisine inline'ine bir şey yazmadım. Peki hocam ben şuradaki magenta'daki rengi çok beğendim. Ne bu olsun diyorum ne de coral olsun diyorum. O zaman ne yapmalıyım? Yani ben her seferinde gelip magenta mı yazacağım? Hayır. Eğer tüm H birlerde bu renk istiyorsam eğer geliyorum magenta diyorum. Ünlem koyup important, yani bu önemli. Bu önemli diyorsam demek ki diğerlerinden bu önemliyse kaydediyorum sayfamı. Şöyle kaydettim. Geliyorum. Bakın magenta önemli dedim. Hepsinin yazı tipi rengini magenta yapmış oldum. Şimdi arkadaşlar bu dersimizde neler öğrendik? Hemen ondan bahsedeyim size. Şurada bir üstünlük durumu vardı. Bundan bahsettim. Hangisinde, hangi büyük projelerde hangisi daha çok tercih edilir diye. Neden inline C S S küçük projelerde tercih edildiğinden bahsetmiştim. Internal C S S'ten bahsettim. Sadece belli bir sayfada geçerli. Yani ben index iki ve index'te eğer yapmak istiyorsam tabii ki neyi tercih etmeliyim? Şuraya gelip rengimi değiştireyim. Şöyle. Tabii ki de bu önemli benim için. Onun için ben ne yapıyorum arkadaşlar? External C S S'i her zaman kullanmaya dikkat ediyorum. Çünkü external C S S'ler büyük yazılımcılar tarafından, büyük yazılımlar değil de büyük projelerde external C S S kullanılır. Ama eğer ben external C S S kullandım, bir sürü kod oldu. Ama geliyorum ya şu başlık sadece bu başlık değişsin diyorsam ne yapıyorum? Gelip içerisine yazdığım zaman inline C S S hepsini kapsıyor. Ondan sonra internal, en sonunda da external. Ama eğer ben sonuna bir important koyarsam eğer hangisini kabul ediyor? O important. Mesela ben bu important, bu önemli değil diyorum. Bunu bir kaldırayım. Şöyle kaydettim. Geri eski haline geldi. Peki ben bunun sonuna gelip important dersem eğer ne olacak? Bakın bu sefer blue olanını kabul etti. Yani şu color'ı, coral'ı da artık kaldırdı, devreden çıkardı. Hatta bakalım. Şöyle kaydedeyim.
Bakın kural ana sayfada yer alıyor. Peki ben buna important dediğim zaman bunu da mavi yapıyor arkadaşlar. Şimdi bunları anlattıktan sonra index ikide size bir şey yapmak, bir şey anlatmak istiyorum. Şu link rel'i kaldırayım. Yani herhangi bir stil dosyası yer almasın. Ve kaydediyorum. Geliyorum. İletişim normal bir şekilde geldi, değil mi? Hatta bu iletişimi de kaldırayım. Bu sefer paragraf tagı içerisinde göstereyim. Hep şey tagı içerisinde göstermek istemiyorum. İletişim dedim. İletişim. Bir tane de şu iletişimi kopyalayayım. Bir de ana sayfam olsun ya. Şöyle. Hatta bir tane de hakkımız olsun. Şunu ana sayfa yapıyorum. Ana sayfa. Şu hakkımızda, hakkımızda ve bu da iletişim. Üçü de geldi mi? Geldi. Şimdi ben size bu sefer de I D, class ve inline, inline C S S'te hangisi daha göstereceğim. P'ye geliyorum arkadaşlar. Bir tane class tanımlayayım. Class dedim. Şu P'nin içerisine gireyim. Class diyorum. Ne olsun? My class olsun. Her zamanki yaptığımız gibi. Şu P'ye de bir I D tanımlayayım. Diyeyim ki I D de my I D olsun. Şimdi buraya geliyorum. Stil dosyalarımı tanımlıyorum. I D'yi neyle tanımlıyorduk? Diyez işaretiyle yapıyorduk. Şuraya my I D diyorum ve süslü parantezlerimi açıyorum. Bunun background color'ı, background color'ı ne olsun? Şöyle okunabilir bir şey olsun aynı zamanda. Şu rengi beğendim diyelim. Ve kaydediyorum. Bakın I D'si my I D olanın rengini bunu yaptı. Bir de geliyorum. Şu class'ıma bu sefer şey vermek istiyorum. Nokta my class diyorum. My, hatta şunu kopyalayayım. Yanlım, yanlış yazım hatalarından kurtulmak için arkadaşlar kopyalayarak yapmanız sizin faydanıza. Ben her zaman öyle yapıyorum. Sizler de öyle yapmaya dikkat edin. Şimdi background color'ına ne diyeyim? Gray olsun ve sayfamı kaydediyorum. Bakın bunun arka planda gray oldu. Şimdi ben geliyorum. Diyorum ki P tagını açtım. Bakın arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorum. P tagını açtım ve background color'ı background color'ı red olsun. Bakın üçünün rengi de farklı. Çünkü P'nin bir tanesinde class var, bir tanesinde I D var ve diğer P'de ne var? Normal internal C S S var. Şimdi ben geliyorum diyorum ki P tagı, yani bir önceki dersimizde anlatmıştım ya size element selector, yani tüm P'leri kapsadım ama kapsamadı. Neden? Çünkü şu I D ve class'ları aldı. Peki ben geliyorum. Bunun sonuna da important dediğim zaman ne olacak? Tüm hepsi kırmızı olacak. Bakın I D ve class'ları da geçip important olanı ne yaptı? Element selector'ü normalde almazdı. Hatta şunu bir sileyim tekrardan. Geliyorum, bakın element selector'ü sadece kendisini aldı ama yok. Şu önemli deseydim bunu yapacaktı. Hatta gelin öyle yapalım isterseniz. Şöyle important Ya da ilk önce şuna bir daha yapalım. Bir daha görelim burayı tekrardan. Important diyorum. Kırmızı yaptı. Şuraya geliyorum. Important diyorum. Ne yaptı? Bunu gray yaptı. My class'ı, my class'ı olan hangisi? Ana sayfaydı. Gray yaptı. Peki my I D'nin gelip important'ına eklersem orayı da yeşil yapacak. Evet arkadaşlar, yani important'ın neden bu kadar önemli olduğunu da anlattım sizlere. Artık sizler kendi aranızda tercih yaparsınız ama dediğim gibi yani şu tabloya bakıldığı zaman sizler de external C S S'i kullanmaya dikkat edin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.